Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'ın iki D versiyonunu deneyeceğiz. Ama ilk önce biraz Brawl Stars'a bakmak istiyorum. Çünkü yeni sezon falan geldi birkaç gün önce. Kaç gün önceymiş? Bakalım. Evet, beş gün önce e, yeni sezon geldi ve buna da gelecek olan şeylerden bir tanesi zaten biliyorsunuz ki Melody'ydi. Melody geldi, ben aldım. Biliyorsunuz şuradan değiştirebiliyordunuz. Ben de değiştirdim. Kalan elma, kalanını da elmasla aldım. Ee, o zaman böyle dükkanda bir şey var mı bir bakalım. Dükkana teklif var. Ben de Cordelius olmadığı için burada sadece Cordelius savaşçı yazıyor ama burada Odin Cordelius şu an dükkanda, alabilirsiniz. Cordelius'unuz varsa. Böyle bir şey yok herhalde. Çok bir yenilik getirmediler. Aşamalı'nın yeni sezonu var. Onda da şuradan bakalım ne etkenler var. Yivrili cephane var. Düşmanlara verilen her hasar ayrıca zamanla ek hasar verir var. Kokofoni, bu ne ya? Ko Kakofoni'den kaçış var. Sersemletme ve yavaşlatmalar savaşçıları etkilemez var. Bir de zaten önceki sezonda olan zamanlı patlama var. Ee, haritadaki engeller yavaş yavaş yok olur. Çok uzatmaya istemiyorum çünkü e, video çok uzun sürüyor. O zaman direktmen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de iki D versiyonuna giriyoruz. Bu arada adını da açıklamaya, açıklama diyorum ya, yorumlara bırakacağım. Bakmayı unutmayın. Oynamak isterseniz tabii ki. Ben biraz oynadım, baktım bir nasılmış diye. Bana göre güzel bir oyun. Böyle şeye benziyor. Böyle Brawl Rush falan var ya. Ay, Brawl Rush ne zaten? Ne alaka? Bro, Brawl Rush işte oyunun adı, ne alaka diyorum ben. Zaten yorumları da bıraktım. Ee, Play Store'dan ulaşabilirsiniz. yirmi beş karakter var. Burada böyle karakterlerin ismini değiştirmişler bu arada. Dog yapmışlar mesela başta. Bakın bu da Buzz. Spike. Sesi yok bunda da. Tuyu Tuf yazmışlar. Bot sekiz yapmışlar, sekiz biti.
Brock'ta Brock yapmışlar. Öyle ben biraz kutu falan açtım. Bir de kutu da biriktirdim. Beraber açacağız biraz sonra. Bir oyunu tanıyalım. Oyun böyle. Bu arada şu an döndürüyorum, <laughs> farkında mısınız? Yani iki D olduğu için dönmüyor gibi gözükebilir size. Ama döndürüyorum. Burada Bibi var. Bende. Bir, bir Edgar'la oynayalım. Ve bütün oyun modlarını açtım ben. Buradan girelim o zaman bir maça. Bu arada video fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara bakıyorum. Yap, yapacaklarıma da ben bunu yapacağım yazıyorum. Hatta şeyde de yazmışsınız. Böyle Brawl, ay Brawl Rush diyorum ya. Ya hep şeye benziyor. Neydi o? Geometry Dash'a benziyor. Bunun adını da Brawl Rush yapmışlar. Bu arada engellere vurabiliyoruz ama şu an şurada vurma, vurmalı bir şey yok.
Get away from me! So lame.
Nasıl lan?
Can't believe I have to do that.
Nasıl yenilerim? Şöyle vurabiliyoruz. Edgar'ınki gene hızlı doluyor.
Get away! What?
Zor biraz.
This is so lame.
Başka oyunlara da bakmak istiyorum. Başka oyunlara dedim. Şuradan menüye gidelim. Sesini de duydunuz. Şu başka oyunlara. Mesela burada T-Buzz diye bir oyun varmış. Bunun yüzde beşini tamamlamışım. Ama en iyisi bana göre bu game, ya işte elmas kapmaca. Çünkü sade. Böyle daha iyi böyle. Diğerlerine göre daha rahatlatıcı. Sesi,
Get away from me!
ses de daha rahatlatıcı. Farkındaysanız arkada ses var. Bakın benim gibi vuruyor. Bu gibi vuruyor karakter. Bu arada Edgar'ı nasıl açtığımı yorumlarda belirteceğim. Niye uçuyorsun? Niye uçuyorsun Mete ya? Neden uçarsın? Bunlara vurarak can dolduracağım. Şimdi bunlara çarpıyorum.
Get away from me!
Ay. Şöyle şöyle dolduruyoruz canımızı. Engeller vurdukça bu arada can doluyor. O yüzden engellere vurun canınız yoksa.
Big yikes.
Böyle ben burada canımı azaltıyorum iyice.
Don't touch the scarf.
Sonra burada dolduruyorum. Böyle full yaptık canımızı tekrar. Diğerlerini de göstereceğim. Tamam, burası bitti şimdi. Bir akılsızlık yapmadığımız sürece buradan geçtik. Evet. Burada böyle bir yer var. Arkadaşlar oyun bu arada e, çok güzel. Oynayabilirsiniz. Böyle Edgar'ı da nasıl aldığımı yazacağım yorumlara. Siz de alabilirsiniz. O yüzden e, yorumlara bakıp e, hem oyunun adını hem de Edgar'ı nasıl aldığımı yazacağım ben. Şimdi ben bir kutu açmak istiyorum biraz. Böyle kutular. Bir şey çıkmadı. Bu arada bu öne, özel şeylerden de büyük kutu açılıyor. Bu savaş kutusu hala. Bir şey çıkmıyor hala. Heh. Gene bir şey çıkmadı bundan. Hiç karakter vermedi. Dükkanda fire bir şey var. Fire bir şey varmış. Hemen bakalım. Ben mega kutu açmak istiyorum biliyor musunuz? Hemen bir durdurayım. Mega kutu mu açsak? Ben bir reklam izleyip mega kutu mu açsam? O zaman ben bir videoyu durduruyorum. Reklam izliyorum. Sonra mega kutu açılımında size geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, bir reklam izledim ve karşınızda mega kutu. Bastım. beş yazdı. dört, üç, iki, bir. Ah, parıldamadı. Ee, o zaman biz bir yapalım. Biraz oynayalım. Sonra evet, bir tane daha mega kutu açarız. Videomuzu bitiririz o zaman. Burada bütün karakterlere bir bakmak istiyorum. Bu Edgar. Bu Bibi. Bu Piper. Bu Rico. Bu Poco. Bu Barley. El Primo. Bu Bull. Bu Colt. Bu bu şuradaki yazıyor okuyorum. Yani Nita. Bu da Shelly. Bu Buzz. Bu Ruff. Bu Colette. Ee, bu Burger ne alaka? Amber. Ee, Crow. Spike. Meg.
Neydi ya? Ha, evet. Evet. Ki burada sekizlik var. Burada Bo. Dynamike çok az gözüküyor. Piksel piksel. Brock. Bir de Jesse. Evet. Bir biraz daha kutum biriktireyim yoksa direktmen bir omega kutu açalım mı? Ay, omega kutu diyorum ya, bir şey açalım mı? Ee, mega kutu. Bence biraz oynayalım, sonra mega kutumuzu açalım. Oo. Saat iki olmuş. Bu videoyu çekerken saat iki. Ama siz belki başka zaman izleyebilirsiniz. Evet, o zaman bir başka şeylere de bakalım. Mesela böyle bir tane savaş topu oynayalım. Savaş topunda çok saçma. Savaş topunu bilmiyorum. Bilmiyorum dedim yani. Savaş topu neden böyle saçma anlamadım ben.
I could do this if I wanted to.
Böyle gidiyorsun, böyle gidiyorsun.
Don't be salty.
Bunları çarpıyorsun ama bunu alıyorsun. Bu bunu yok ediyor. Buradan ne yapıyorsun? <laughs> Anlamıyorum. Tamam. Şunların üzerinden atlayalım. <laughs> Yıldırımın üzerinden atlayınca bana gelen pişmanlık işte. Ama benim mi canım azaldı? Ben orada vurdum. Orada aynısını yapınca canım azalmıyordu.
So awesome. Back on the grind.
Neyse. Vurmayalım. Bu üstünden atlayacağız. Bunu alacağız. Vurduracağız. Böyle gideceğiz. Böyle gideceğiz. Ah, bir şey oldu bak. Tekrar yenildik. Neyse. Ben bunu anlamadım. Anlayan varsa yorumlara yazsın. Evet. Bir de Piper'la oynayalım mesela. Ah, gene savaş topuna girdim ya. Neyse. Bir tur daha savaş topu oynayalım. Piper'ı da görelim. Piper'ın atışları bu arada böyle... Bu ne oğlum? Şey gibi değil mi bu? Oha! Ha, bu topu atabiliyorum. Aa bak, yaptım. Yap. <laughs> Yaptım, hoplama şeyinden hoplamayı unuttum. Bir de ben şunu anlamıyorum. Nedense bunlar üstü atıyor. Bak. Edgar falan yerlerdekini vuruyor ama bu direktmen üstü atıyor. Yok. O zaman bir Bibi'yi falan da deneyelim. Ama bu sefer bununla denemeyeceğim. Hadi şu T bazda deneyelim. Arkadaşlar videoyu çok uzatmayacağım. Yoksa izlemiyorsunuz. Bir de abone olup like atabilirsiniz. Çok sevinirim.
Kimse abone, abone olup like atmıyor. Çoğu kişi boş geçiyor videolarımı. Görmüyorlar, görmezden geliyorlar. Yani ben de buna üzülüyorum. Ben, biz de yani bütün YouTuber'lar olarak söylüyorum. Biz de şey, biz de uğraşarak video çekiyoruz. Yani siz de gidip böyle bir tane enfekt yapıp bir video koyuyorlar. Onlara abone olup like atıyorsunuz. Biz burada edit falan yapıyoruz. Ama siz bizi değil onları şey yapıyorsunuz. Biz uğraşıyoruz. Onlar sadece bir tane ses enfekti koyuyorlar ve bir tane şeker yediriyorlar mesela bir bebeğe gördüğüm videoda. Bir milyon like alıyorlar. Ben nasıl alıyorlar ya diyorum yani. Siz neden onlara abone olup like atıyorsunuz da bize atmıyorsunuz? Yani onların onlar mı daha çok uğraşıyor, biz mi daha çok uğraşıyoruz bir düşünün. Uğraşmadığımızı düşünüyorsanız siz kanal açın, aynı videoları, bizim aynı videolarımızı çekin. Ne kadar uğraştığımızı anlarsınız. Kimse abone olup like atmadığı için biz de, bizim de moralimiz bozuluyor. Lütfen bir alttan abone olup like atabilir misiniz destek için? Arkadaşlar e, bu videomuz da bu kadardı. Son olarak da şunu demek istiyorum. Ee, normal Brawl Stars'ta ne kadar yakın ne kadar uzak diye lütfen oylayın. Yani bana göre bayağı bir uzak gibi duruyor. Çünkü Geometry Dash'la Brawl Stars'ı birleştirmişler. Ama nedense böyle değişik bir şey var. Mesela illa şey mega kutu açmak için reklam izlemelisin. Onun dışında otuz elmas biriktirmelisin ama elmas biriktirmek de çok zor. Ben bayağı bir uzaklaşmış diyorum. Normal Brawl Stars'a ne kadar benziyor lütfen yorumlara bırakabilirsiniz. O zaman görüşürüz. Sonraki videoya kadar bay bay.